Evet arkadaşlar, şu an gemimiz batıyor. Mini Britanik. Gördüğünüz üzere gemi cici. Oyunun adını söylemek istiyorsam 100 like gelirse oyunun adını söyleyeceğim arkadaşlar. Gidiyor lan gemi. Parça pinçik. Aynı bir Titanic gibi şuradan yardım. Sabahtan beri bekliyorum, daha yeni batıyor. Gidiyor. İşte arkadaşlar şu an yüzeyde değiliz. Yani su burada, gemi burada. Ben bir gemiyi dağıtayım mı ya? Şöyle zorla zorla zorla. Heh. Arkadaşlar. Tamam, gemi diye bir şey kalmadı. GG. Ah, tamam. Ben görmedim, siz görmediniz. <laughs> Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Koronaya yakalanma... Ben niye konuşamıyorum? Yakalanmayın. Bay bay.